Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yürekli Robot Rowni üçüncü kitabına geçtik. Son kitabımız bu seri bu serimizi de bitirmiş bulunacağız bu kitap bittiği zaman. Zaten kanalımızı sık sık takip edenler biliyordur. Arkadaşlar bugün bir ve ikinci bölümlerimizi okuyacağız bu kitabımızın. Yürekli Robot Rowni üçün birinci ve ikinci bölümlerini isterseniz yavaş yavaş başlayalım ve nelerden bahsediyormuş öğrenelim. Birinci bölüm. Ne çabuk unuttun. Hatırla bunları. Benim için o dövüş unutmak, o dövüşü unutmak imkansızdı. Ama hatırlamak isteyenler için kısaca bahsedeyim. Hem bu sayede serinin üçüncü kitabı Büyük Dövüş başlamış olur. İkinci kitabın son bölümünde kesitler. Of ne geceydi ama. Bin bir türlü zorluğun üstesinden gelmiş, en sonunda Rowni'yi Brezilya'ya götürüp Q'nun karşısına çıkarmayı başarmıştım. Aslında maça da iyi başlamıştık. Rowni'nin sağlı sollu yumruklarından çıkan kıvılcımlar arenada Q'nun Q için tezahürat eden tüm seyircilerin sesini kesmeye yetmişti. Hatta herkes şoka sokmuştu. İşler böyle gittiği takdirde kazanan tarafın bizim olması kaçınılmaz gözüküyordu. Ama çok geçmeden işin rengi değişti. Q ansızın Rowni'nin bacağına yakalayarak hiçbir hiçbir vicdan azabı duymadan kopartıp bir kenara savurdu. İşte her şey tam da bu, bundan bir berbat bir hal aldı. Bundan sonra berbat bir hal aldı. Rowni ayakta durma, duramıyor, sürekli dengesini kaybeder, kaybederek yere düşüyordu. Artık ipler tamamen rakibim, rakibimizin eline geçmişti. O ne yöne çekerse o tarafa savruluyorduk. Ve Rowni'nin suratına yediği son darbe aynı zamanda maçın hakeminin ondan geriye doğru saymasına neden olmuştu. O anı hatırlamak bile istemiyorum. Dünya başıma yıkılıyormuş gibi yıkılıyor sanmıştım. Rowni için her şey bittiğini düşündüğüm, düşünen seyirciler Q'nun kendilerini parçalarcasına tekrar tekrar tezahüratlara başlamışlardı. Hakemle birlikte dokuz, sekiz, yedi, altı diye bağırıyorlardı. Ben ise çaresizlikle bu maçın böyle bitmemesi gerektiğini sayıklıyor, sayıklıyor, bitkin perişan bir vaziyette öylece yerde yatan Rowni'yi izliyordum. Bir mucize Allah'ım, lütfen bir mucize. Derken birdenbire vücudum titreyip içime bir güç doğdu. Zihnimden bir ses mutlaka yapacağı bir şeyler olmalı diyordu. Evet dedim. Aslında yapacak bir şey var. Saniyeler içinde Rowni'yi sesli komut sistemine sesli komut sisteminden çıkarıp hareketlerime duyarlı hale çevirdim. Ve ardından kendimi yere attım. Hızla ellerimden destek alarak ayakta üst, ayakla, tek ayak üstüne dikildim. Hakemin şaşkın bakışları eşliğinde ben ne yaptıysam aynı anda Rowni de yapıyor, yaparak knockout olmasına üç saniye kala tek ayak üstünde dikildi. Herkes herkes dumu herkes dumura uğramıştı.
Ben platformda Rowni'de, Rowni'de ringde kollarımızı açmış birbirimize bakarak tek ayak üstünde dengede durmaya çalışıyorduk. Arenadaki herkes ise büyük bir şaşkınlıkla bizi izliyordu. Derken sırtı dönük kenar, kenar hakemlerinde biri yavaşça ayağa kalkıp bana dönerek döndükten sonra ağır ağır ellerini çırpmaya başladı. Arkasından yanında oturan dört hakemin hepsi birden seyircilerin arasından birkaç kişi ve ring hakemi de dahil olmak üzere herkes ayağa dikilmiş bizi alkışlıyordu. Önce cılız başlayan alkış sesi sonra bir tuhaf bir tufana döndü. Bir, ya, bir yandan ellerini parçalarcasına alkış tutuyor, öte yandan gırtlaklarını parçalarcasına "Rowni, Rowni" diye tezahüratlar ediyorlardı. Hayatımın bundan sonra kıs- bundan sonraki kısmında o anı hiçbir zaman unutmayacağım. Hayatımın bundan sonraki kısmında o anı hiçbir zaman unutmayacağım. O alkış ve tezahürat tufanı dakikalarca sürmüştü. Ve kenar hakemlerine onayı onayıyla maç kaldığı yerden devam etti. Sonrasını bizim için çok zor ol- olacağını biliyordum. Yanılmamıştım. Öyle de oldu. Q'nun zaman kaybetmeden Rowni'yi ringin çelik halatlarına sıkıştırıp ardı ardına yumruk indirmeye devam etmişti. Ama her şeye rağmen Rowni çelik halatlarına tutunmuş inat et, inatla ona direnmeye devam ediyordu. O giderek hırslanıyor, yumruklarının şiddetini arttırarak, arttırarak bir an önce işini, işini bitirmek istiyordu. Rowni iyi, Rowni yumrukları, yumruklarıyla yere seremeyeceğini anlayınca en sonunda bacağını yakalayıp döndürerek kapatmayı denedi. Rowni çaresiz Q'nun bacağını çekiştirdiği dön, çekiştirip döndürmeye çalıştıkça çelik halatları daha sıkı yapışıyordu. Rowni'nin çırpınışı çaresizce izle, izlerken tam o sırada benim bulunduğum platformun altındaki iri kıyım takım elbiseli güçlü bir adam elindeki akıllı gözlüğü bana uzatarak "Beyefendi seninle konuşmak istiyor" demişti. Başlarda o adamın Barbaros amcanın gizlice peşime, peşime taktığı adam adam olduğunu bil, bilmiyordum. Kimden bahsettiğini bilmediğim için de ne yaptım ne yaptığımı görmüyor musun diye gözlüğü geri çevirmiştim. Ama telefondakinin Rowni'nin mühendisi Barbaros abi olduğunu anlayınca gözlüğü sarılmıştım. Onun yanına git evlat. Hadi acele et. Barbaros abi panikle ne yapmam gerektiğini anlatmaya çalışıyordu. Hastanedeki odasının maçı hastanedeki odasından maçı izle, canlı izleyeceğini hiç aklımdan gelmemişti. Bu yüzden onu dinle, dinlemiyor, sürekli bacağı koptu, maç kaybediyoruz Barbaros amca deyip duruyordum. Bir boş bul- boşluk bulup maçı izliyorum evlat, onu sesli komut sistemine döndürüp kulak, kulağına kelebek dansı diye fısılda deyince mermi gibi yerinden fırlayıp kuş gibi ringin kenarına konmuştum. O sırada Rowni'nin parmaklıklara tutunduğunu tutunduğu çelik halattan sıyrılmak üzereydi. Çabucak kulağına eğilip kelebek dansı deyince birdenbire gözlerinden mavi renkli bir ışık saçılıp peşinden Q'nun asıldığı bacağını öylece bir savurdu ki en son en son gördüğümde Q havalarda uçuyordu. İşi şansa bırakmadı, bırakmadı tabii. Tek bacağıyla üzerine gidip işini bitirmişti. İşte böylesine bir dövüşün ardından dünya hafif siklet altın kemerinin sahibi olmuştuk. Ya da öyle olmadı, olduğumuzu sanıyorduk. Maçtan sonra neler yaşadığımızı ve maceranın devamını merak ediyorsan kitap okumaya devam etmelisin. Sakın sonrasını tahmin ettiğini söyleme. Çünkü gerçekten çok büyük yanılırsın. Kabus dolu dakikalar. E, maçı kazanmıştı. Acaba neler oldu? Hiçbir fikrim yok. En son kutluyorlardı. Kutlarken Rowni'ye mi bir şeyler oldu? Bakalım öğrenelim. Aslında maçın sonrasında her şey yol, yolunda gidiyordu. Birbiri adına patlayan havai fişekler, konfetiler, gökyüzüne doğru fışkı, fışkıran kıvılcımlar ve seyircilerin ortalığı inleten tezahüratları eşliğinde kazandığımız yirmi bin dolarlık hediye çekini temsili, ola, temsili olarak üç metre uzunluğundaki bir metre genişliğinde folyoya basılmış çeki Baran abinin elinden alıp Rowni'nin bir ucundan ben öteki ucundan tutarak kameralara poz vermiştik. Bundan sonrasında birinin bizi havalı bir arabaya bindirip güzel bir restorana götürene, götürerek bir güzel karnımızı doyuracağını ve ardından hava havalimanına götürüp bizi Türkiye'ye uğurlayacağını sanmıştım. Ama öyle olmadı. Seyircilerin tezahüratları hafifleyince Baran abi, Baran abi sahnenin ortasında sara, sarkan mikrofonu kapıp onlara hitaben size inanılma, inanılmaz bir maç izleteceğimiz sözünü vermiştim. Şimdi duymak istiyorum. Tatmin oldunuz mu? Diye bağırıp elini kulağına arkasına atarak seyircilerden gel- gelecek cevabı bekledi. Herkes hep birazdan evet diye bağırınca bu kez parmağıyla bir bizi işaret etti. Bu ikiliyi başka bir maçlarda görmek istiyorsanız, istiyor musunuz? Yine herkes ayağa fırlayıp ıslıklar eşliğinde evet diye karşılık verdi. Bunun üzerine me- merak etmeyin, çok yakında bu ikili yine bir bu ringde çık- bu ringe çıkacak. Bizi takip edin. Çok yakında diye deyip selamladı. O seyirciler diyerek eğilip selamladı. O seyircileri selamlarken ben etrafta bakınıyordum.
Der, derdim Barbaros amcanın peşime taktığı adamı bulup ona yardım, yardımları için çok teşekkür ederek yüz, gözlüğünü geri vermekti. Ama yerlerinden kalkıp ringin, ringin etrafında sarmaya başlayan seyircilerden dolayı onu görmek gör, görmem giderek güçleşiyordu. Saniyeler içinde ringin etrafında bizi daha da, daha yakından görmek ve fotoğraf çekilmek isteyen seyircileri sardı. Artık iğne atsan yere düşmezdi. Böylesine büyük bir sevgiyle karşı karşıya kalacağımız umun, karşı karşıya kalacağımızı ummazdım. Birkaç yaşı, yaşıtım kız kollarını çelik kollarını çelik halatların arasına uzatmış, gırtlaklarına parçalarcasına "Mert" diye bağırıyordu. Halat, iş, halat işlerinden birine, biri halatları aşıp yanıma gelmeyi denedi. Ama tam elimi uzatmış dokunacakken korumalar aramıza girip onu ringin dışına götürdüler. Böyle şeyler alışık olmadığım için nasıl davranmam gerektiğini bilmiyordum. Hayır, bir zarar yok bırakın desem de korumalar beni pek umursamamıştı. Derken arka tarafımızda kalabalığı yararak ringin kenarından küçük bir vinç yaklaştı. Hiç beklemeden kala, hiç beklemeden kara, kartalın pençelerini andıran pençelerini açıp ringin içine doğru iç uzandı. Daha sonra o makineyi izlediğim ma- izlediğim maçlarda görmüştüm. Görmüştüm. Hasar hasar görmüş ringi yürüyerek terk ede- edemeyecek durumdaki robotlar onunla ringin dışına taşıyor. Peşinden de arka kapıda hazır bekleyen kamyonetin kasasına bırakıyorlardı. Başta Rowni'yi almak için geldi sanmıştım. Bu yüzden telaşlanmıştım ama boylu boyunca ringin ortasında yatan Q'nun üzerine doğru indiğini görünce rahatladım doğrusu. Robotun her ne robotun her ne kadar durumda her ne durumda olursa olsun ben ben robotumu o şeyin taşımasını istemezdim. Çünkü robotum o makinenin yüzünde daha çok hasar alabilirdi. Pençeler Q'nun kaptığı pençeler Q'yu kaptığı gibi paldır küldür havaya kaldırdı. Kendinden geçmiş sistemi kapalı bir vaziyette kolları bacakları sallanarak vincin üzerinde usul usul uzan, uzaklaştı. Her ne kadar Rowni'nin bacağı kopardıysa kopardıysa da onun bu halde görünce yine de çok üzülmüştüm. O sırada Q'nun sahibi ilişti gözüme. Az ötede sırtı bana dönük başını kaldırmış robotunun gidişini izliyordu. Ne söylediğini bilmiyorum ama beyaz renkli işçi tulumuyla yanına gelip adama robotunu göstererek bir şeyler anlatıyordu. Birden arkasını dönünce göz göze geldik. Önce başını sallayıp kötü kötü baktıktan sonra sana sorarım Sana sorarım der gibi parmağını salladı. Ben de kaş, kaşlarımı çatıp karşılığını verdim. Aslında yanına yanına gidip haline bakmadan tehdit e- haline bakmadan tehdit ediyorsun. İşte dövüşün sonu ortada demek geçirdi, geçiyordu içimden ama bu centilmenliğe yakışmazdı. Hem saldırgan bir yapıya sahip şimdi hem saldırgan bir yapıya sahip şimdi tatsızlık çıkmasın şimdi tatsızlık çıksın istemem. O sırada birden Baran abi peyda peyda oldu. Q'nun sahibine, sahibine doğru yürüyordu. Baran abi görünce beni tehdit tehdit etmeyi bırakıp hiçbir şey olmamış gibi ona doğru döndü. Tokalaştılar. Peşinden bir şeyler söyleyip ikisi de birbirine gülüştü. Sonra heyecanla bir heyecanla bir şeyler anlatmaya koyuldu. Anlattığı yenilgi anladığı aldığı yenilgi pek umurunda değilmiş gibi gözüküyor, gözüküyor ya da öyle görünmeye çabalıyordu. Baran abisi anlattıklarıyla pek ilgilen, ilgileniyormuş gibi durmuyordu. Fıldır fıldır dönen gözlerle etrafı tarıyordu. Tam o sırada onunla da göz göze geldik. Elini Q'nun sahibinin omzuna vurup adamın sözünü kestikten sonra bana doğru yürümeye başladı. Keyfi de bir hayli yerinde görünüyordu. Yanıma geldiğinde kolunu boynuma dolayıp kulağıma eğilerek çaktırmadan Q'nun sahibine bak dedi. O herifin havasını söndürdükten sonra söndür, söndürdün dostum, harikasın. Tavrından hoşlan, hoşlanmamıştım. Bunun yaşamış oldu, olmamız onunla alay edeceğimiz anlamına geleme, gelmez dedim. Biraz bozuldu tabii. Hala bir, bir ucundan tuttuğum çeki, çeki elimden alıp al şunu diyerek o, o sırada yanımızdan geçen görevli adama uzattı. Bu çekin aslında ne zaman dokunac bu çekin aslında ne zaman dokunacağım diye sordum. Cevap vermedi. Yanımda dikilen Rowni'ye bakıp bunun burnunu bükerek eski, eski nesil ama çok sağlam bir robot. Onu nereden buldun diye sordu. Ormanda buldum demem başıma iş açabilirdi. Bu yüzden çok iyi bir dosttan hediye dedim. Kaşlarını kaldırıp çok iyi biri olmalı dedi. Başımı indirip kaldırarak onu doğruladım. Fikrimi almadan seyircilere başka bir dövüş sözü verdiği için ona kızgındım. Bunu neden yaptığını sordum. Suratı birden değişti. Şaşkınlıkla ne yani? Onu orta siklet şampiyonu Demir Çene, Demir Çene'yle dövüştürmek istemiyor musun? Diye sordu. Bu kez şaşı, şaşırma sırası bendeydi. Ne? Demir Çene'yle dövüş mü hazırladın? Evet dedi. Önce bundan bahsetmemişti. Yanlış hatırlıyordu ama bozuntuya vermedim. Yanlış hatırlıyordu ama bozuntuya vermedim. Evet ama bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum.
Elini başıma atıp saçlarımı dağıttıktan sonra gülümseyerek ben hızlı bir adamım diye karşılık verdi. Bir söz verdiysem onu tut- unutmam, tutarım. Eğer söylediklerini ciddi ciddiyse bu benim Ron, bu benim ve Rowni için bulunmaz bir şans olacaktı. Çünkü bugün bugüne kadar ulaştığımız insanların en az on mislisine tek bir dövüşte ulaşacak ve kısa sürede büyük bir yol kat etmiş olacaktık. Heyecanla tarih belli mi diye sordum. Arkasını dönüp beni takip et, bunu patronun odasında konuşuruz. Hem gerçek çeki de ondan alacaksın deyip ringin çıkışına doğru yürüdü. Patron da patron da kimin nesi diye soracaktım. Fakat onu kaybetmek kaybetmemek için acele etmem gerekiyordu. Hemen Robin'in belinden attı altın kemer düşmemesi için bir diş bir diş daha sıkıp kopan bacağını güçlükle yerden alarak peşinde ta- peşinde takıldım. Robin, beni takip et dostum. Robin tek ayağı üstünde zıplık, zıpladıkça ortalık inliyordu. O sırada Baran abi seyircilerin arasına dalmış güçlükle iz- ilerliyordu. Rowni'ye dönüp umarım kimsenin ayağına basmazsın dostum deyip kalabalığın arasından daldım. Dikkat edin lütfen, istemeyerek ayağınıza basabilir. Herkes fotoğraf çektirme derdine düşmüş, söylediklerimi umursamıyordu. Tamam, lütfen biraz sakin. Üzerinize devrilmesini istemezsiniz. Aa, ayağım. Söylemiştim ama. A- ayağım kırıldı. Zor da olsa seyircilerin üzerine Ronnie'yi devirmeden geçmeyi başarmıştım. Kalabalıktan kurtulur kurtulmaz ringle ilk çıktığımız koridorun girişine ulaştık. Baran abi işlerinde el sallıyor. Baran abi içeriden el sallıyordu. Elimi kaldırıp seni gördüm diye bağırınca yoluna devam etti. Koridorun içinde on metre ancak ilerlemiştik ki o sırada arkamdan bir el omzuma dokundu. Korumaların arasında sızmaya başarmış, bizimle fotoğraf çektirmek isteyen biri olduğunu düşünmüştüm. Ama döndüğümde Q'nun sahibi suratsız herifin öfke, öfkeli bakışlarına maruz kaldım. O kadar öfkeli gözüküyordu ki bir şey yapma, yapmasından da korkup kendime geriye çekip bırak kolumu. Dişlerini sık kendimi geriye çektim. Bırak kolumu. Dişlerini sıkarak şanslı pislik. Seni bu hurdayı, hurdayı başka bir zaman birbirinize kaynak yapacağım diye tehdit etti. İngilizce konuştuğu için ne, ne dediğini çok iyi anlayamamıştım. Anlayamam anlayamamıştım. Canım çok yanıyor ve biraz daha korkuyordum. Belki Baran abi görse ona kızardı ama on, olanlardan habersiz yirmi metre uzağımızda koridorda ilerliyordu. Kolumu daha şiddetli sıkınca bırak beni deyince elini ısırmaya çalıştım. Ama diğer eliyle boğazıma yapışarak ağzındaki sigara dumanını yüzüme üfleyip peşinden beni itti. Rowni bacağı bir tarafa, Rowni'nin bacağı bir tarafa, ben öteki tarafa savrulduk. Tek tük olsa bile o sırada etrafımızdaki insanlar geçiyordu. Yardım ederler şans, sanmıştım ama adamlar kimsenin görmemesi için etrafımızı sararak et, duvar oluşturmuştu. Dizlerimin üzerinde doğruluş, doğrulmuş ayağa kalkmaya çabalarken bir de baktım ki şut çeker gibi sağ bacağını germiş suratıma tekme savuracak. Hemen bu kolumu sura- suratıma siper et, edip ansızın gelecek darbeyi beklerken o sırada sakın diye feryat duydum. Gözlüğüm, gözümü açtığımda Barbaros amcanın adamın Barbaros amcanın adamı Mehmet abi Q'nun sahibinin boynunda yakalamış, küçük bir çocuğa tekme mi atacaksın diye kolunu sıkıyordu. Sanırım gözlüğünü geri almak için beni ararken olanları, olanları görmüştü. Q'nun sahibi pislik herif gözlerini pörtletmiş Mehmet abinin kolunda tutarak boynunu kurtarmaya çabalıyor. Kuş gibi bacaklarını havada savuruyordu. Adamlarından birkaçı davranmak istedi ama Mehmet abi çok akıllı davranıp geri geri adımlar atarak sırtını duvara dayadı. Söyle onlara geri çekilsinler yoksa boynunu kıracağım diye tehditler savurdu. Q'nun sahibi çok korkmuş gözüküyordu. Titrek bir sesle durun, durun, sakın ellemeyin, geri çekilin, geri diye adamlarını uyardı. Bunun üzerine adamlar dikkatli ve ağır adımlarla geriye doğru çekildiler. Onların çekilince insanlar orta, ortamızda yürümeye başladı, başlamıştı. Olayı fark edenler ise durmuş bizi izliyordu. Göz açıp kapayıncaya kadar bir sürü meraklı insan etrafımızı sardı. O sırada o sırada kalabalığın önünde merakla bizi seyrederek geçen kız Q'nun Q'nun adamla Q'nun adamlarının dazlak kafalı şişko herifin önünde durunca olan oldu. Kıza çekil önümden deyince iti, deyip itince kız dengesini kaybedip boylu boyunca tam önüme serildi. Meğer genç kız yalnız değilmiş. Arkasında gelen kaslı adamlardan arkadaşıymış. Artık Allah ne verdiyse. Tekmeler, yumruklar, bağırış, çığırış, herkes birbirine girdi. Hazır ortalık karışmışken Rowni ile duvara dayan, day, dayanmasını söyleyip yere eğilerek elimden savrulan bacağı aram aramaya koyuldum. Az ötede ayak parmaklarını görmüştüm. Kalabalığın içinde bazıları üzerine basıp dengesini kaybederek yere düşüyordu. Kavgaya tutuşan adamların bacaklarının aralarından dizlerimin üzerine yürüyerek geçip Rowni'nin bacağını yakaladım. Bacağı elime alıp olduğum sırada gürültüler duymuş olacak ki gürültüleri duymuş olacak ki Baran abi hey hey ayrılın diye bağırarak kalabalığın içine daldı. O sırada Mehmet abinin Q'nun Mehmet abinin Q'nun sahibinin sağlam bir yumruk geçirdiğini gördüm. Bam!
İçimin yağları eridi desem yalan olmaz. Baran abi peşinden bir ordu koruma gelip gelip diğerlerini ayırdı. Bazılarının ağzı burnu dağılmış, suratı kan revan içinde kalmıştı. Birkaç ise birkaçı ise seke seke odadan uzaklaşıyordu. Ama hala tehdit savuranlar da vardı. Korumalar hepsini yaka paça dışarı attı. Baran abinin yanına gidip Q'nun sahibini işaret ederek olayı ilk önce onun baş, başlattığını söyledim. Korumalara dönüp Onu da, onu da atın dedi. Sonra meraklı gözlerle kavgayı izleyen insanlara dönüp hadi bakalım kış kış gösteri bitti deyince insanların hepsi dağıldı. Mehmet abi burnu Mehmet abinin burnu kanıyordu. Tişörtünden bir parça koparıp uzattım. Elimden alıp burnuna tuttu. Yaptıkları için teşekkür ettim. Siz olmasaydınız o tekmeyi suratıma yemiştim. Sorun değil dedi. Seni korumak için buradayım. Vay be dedim. Demek Barbaros amca burada olacak olacak şeylerden önce tahmin etmiş. Yaşlı gördüğüne aldanma. Her şey, her yerde bir kulağı vardı. Var, kulağı bir gözü vardır dedi. O, o sırada Baran abi yanımıza gelip kolumu çekiştirerek hadi hadi bakalım dedi. Mehmet abi nereye diye sordu. Bunun üzerine Baran abi kötü kötü bakıp bundan sana ne dedi. Mehmet abi Baran abinin elini kolun, kolumdan söküp attıktan sonra çocuk benimle, eğer bir işin varsa beni de götürmek zorundasın dedi. Baran abi elini beline atıp oflayarak kendi etrafında bir tur döndü. Bak dostum, burası Türkiye'ye benzemez. Tek bir işaretimle soluğu hastanede alırsın dedi. Türkçe konuştuğu için Mehmet abinin Türk olduğunu anlamış olmalıydı. Koridorun sonunu, sonunu işaret ederek şimdi defolup gidiyorsun dedi. Ben ne yapacağımı bilemedim. Bir yanda beni kurtaran adam, diğer yanda robotumu orta siklet şampiyonu karşısına çıkarmak için ihtiyacım olan diğer adam. Ama Baran abinin tavırları hoşuma gitmemişti. Öne atılıp nereye gidiyorsak o da bizimle geliyor dedim. Eliyle saçını geriye doğru atıp biraz biraz söyle biraz söylesen de gelebilir ama gelebilir ama kapıda beklemek koşuluyla dedi. Mehmet abiye dönüp döndüm. Burnuna tuttuğu tişörtümün parçasını çekip yere fırlattı. Hiçbir şey söylemedi. Ama sorun yok der gibi bakıyordu. Tamam anlamında başını indirince Baran, Baran abi önden biz de peşinden yürüdük. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.